Klişe kullanmadan zarf üzerine direkt metalik varak baskı yapabildiğinizi biliyor muydunuz? Yeni Printec varak yazıcılarımızla altın, gümüş ve hatta diğer renklerde metalik baskı yapabiliyorsunuz. Ve de tabii ki dijital yazıcıların en büyük avantajı olan kişiye özel baskı yapabilirsiniz. Bu ne demek oluyor? Bir tane isim listesi hazırlayıp, bir tane şablon hazırlayıp birkaç tıkla baskıya hazır hale getirip her zarfa farklı isim basmak mümkün. İsterseniz birkaç örnek yapalım. İki cihazın tek farklı, elle tek tek besliyorsunuz. Bu cihaz ise otomatik. Bütün zarfları koyuyorsunuz, tek tek alıp basabiliyor. Şu anda manuel modelimizde gümüş, otomatik modelimizde altın varak folyosu takılı. Onun dışında 4 farklı rengimiz daha var. İsterseniz bir baskıyı görelim. İlk zarfı yerine elle yerleştiriyorum. Dibine kadar itiyorum. Şimdi sadece iki taneyi bas dedim. Bakın aldı. Varağımız dönmeye başladı. Birazdan önden göstereceğim folyo tasarruf fonksiyonunu. İlk zarfımız hazır. Ötüyor. Bu çünkü manuel beslemeli olan. Öterken elimle kağıdı yerleştiriyorum. Başka hiçbir şey yapmama gerek yok. Ne bilgisayardan ne buradaki tuşlardan. İki tane gönderdiğim için ikinciyi alıyor. Bakın şu anda folyoyu kaldırdı, başını basıp tekrar indirdi. Bu da folyo tasarruf fonksiyonu. İlkinde Selim Coşarcan yazmıştı. İkinci de laf olsun diye Ahmet Küçük yazdık. Öyle birini tanımıyorum bu arada. Şimdi isterseniz gelin otomatik beslemeliye bakalım. Birkaç tane zarf koyalım. Yönleri doğru mu? Evet, kapak bu tarafta. Buradan yerleştiriyorum ama daha iyi görmeniz için bakın bu kapağı açayım. Şu hazneye gelecek. Burada bir sensör var. Yerleştirdim. Şu anda bunda da 3 tane göndereyim. Birinciyi aldı. Bastı. İkinciyi aldı. İkinci Ahmet Küçük olarak geldi. Üçüncüye bakalım ne demişiz. Hatırlamıyorum onu. Çıkar çıkmaz bakalım. Buna da Mehmet Büyük demişiz. Bu cihazlar hakkında daha detaylı bilgi isterseniz çok yakında Printec Online YouTube kanalımızda detaylı bir tanıtım videosu paylaşacağız.